dokuz sıfır otuz sürümü ile birlikte stok ve cari modülleri için saha tablo eşleştirmesinde tanımlanan kullanıcı tanımlı sahaların ilgili modül raporlarına kısıt olarak eklenmesi sağlanmıştır. Bu alanların ilgili modül raporlarına kısıt olarak eklenebilmesi için saha tablo eşleştirmelerinden aktif olacak şekilde işaretlenmiş olması gerekmektedir. Örneğin ben cari hesap kayıtları için bu üç alanı eklemiştim. Şimdi ben gidip cari raporlardan herhangi bir cari rapora geldiğimde kısıt sekmesinde bahsettiğim gibi bu saha tablo eşleştirmelerinde tanımladığım risk tarihi, bölge kodu ve bayi kodu alanlarını kısıt sekmesinde görebiliyorum. Bunların tanımlamalarını da buradan benim verdiğim başlıkları görebiliyorum. Benzer şekilde stok içinde stok kartı kayıtları için tanımladığım sadece risk tarihi alanı vardı. Bunu da gö- gösterebilmek için stok raporlarında stok hareketleri dökümüne giriyorum ve kısıt sekmesine baktığımda burada ise sadece risk limit tarihi olarak isimlendirdiğim saha tablo eşleştirme alanını görebiliyorum.